Everything changes.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Canberk bugün nasıl intro yapılır onun ikinci bölümünü çekeceğiz. <clears throat> Bir tane program lazım. Şurada görmüş olduğunuz gibi Android Vids. Ben de Pro'su var. APK indirdim çünkü. <clears throat> İlk olarak YouTube'a giriyoruz. Google'dan giriyoruz. <clears throat> Ben de şu üstte şey çıkmadığı için, böyle URL yazmak için çıkmadığı için ben buraya, size de çıkmazsa ya da siz şöyle yazın en iyisi. YouTube video indir, bakın birinci şurada. Ona tıklayalım. Zaten burada direkt Safari from çıktı da URL'sini yazmak gerekir buradan, o yüzden şunu tercih ediyorum ben. Benimki burada gördüğünüz gibi ben zaten yazmışım. Hani şu ikinciydi. Hemen buraya ya sız <coughs> bir saniye arkadaşlar, şarjı takayım. <coughs> Şarj az kaldı. Evet, taktım. Yazısız. Şurada yok mu yazısız? Yazısız intro. Ya bak yazımız diyor ya. Her neyse. Video indir'e tıklıyoruz. <coughs> Burada gördüğünüz gibi introlar geldi. <clears throat> Bize burada nasıl diyeyim, şeyler lazım. Böyle name falan yazmaya lazım. Mesela şunu ben indirmiştim. Name yazıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. O yüzden yapamamıştım. O yüzden şu elmayı indireceğim. Veya içi boş introlar Topon da var ama onu tercih etmiyorum. Çünkü Topon. Ben şunu indireceğim. Biliyorum çünkü o introyu. O yüzden ama güzel bir intro. Böyle bir sayfa açılıyor. <coughs> Bakın buradan kalitesini seçiyoruz. Şu kısımdan.
Tabii ki de HD indirebilirsiniz, daha iyi. Hem de videolara göre değişiyor. Şu an 3.56 MB. Hiçbir şey. Hemen indi zaten. Hemen indiğinde tıklıyoruz. Buradan Android Video seçiyoruz. Evet, intro böyle.
Everything changes.
Evet, bu kadar. Hemen ne yapıyorduk? Şuradan tabii ki de metin kısmı var. Tıklayalım.
Everything changes.
Tam burada durduruyorum. Şuraya tıklıyorum ve ben buraya kanalımın adını yazıyorum. Birazcık da büyütelim. Yazı tipini isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Şu an deneme amaçlı yaptığım için hangi renk turu mavi yapalım. Tamam. Uygula. Gördüğünüz gibi şu sağ üstte diyoruz. Hemen hazırlanıyor. Bu hızlı bir şekilde hazırlanıyor. <coughs> İsterseniz bu introları <coughs> tabii ki de bir önceki videomda video değeri kullanmıştık. Introları bulmak için onu da kullanabilirsiniz. Buradan da hatırlatma yapayım. No text intro yazıyorduk. 48, 49 hemen de olsun. Arkadaşlar, Pro'su şöyle bir şey. Pro'sunda hani normalinde 5 dakikadan fazla bir şey yapamıyorsun. Hani diyelim video açacaksın. Bunu da düzenliyorsun. İşte videonun 15 dakika, intro da var. 3, 15 saniye, 3 dakika 15 saniye. Evet, bu arada yüklendi. Hemen tıklayalım, izleyelim. Niye bu kadar çok Canberk Köksal? Niye burada? Niye? Ben onu anlayamıyorum. Bir saniye, ben yanlış yapmışım. Metin. Arkadaşım, yanlış yapıyorsun. Gözünü seveyim. Lütfen. Uygulamaya devam. Yok, pardon, yanlış seçtim. Buraya geliyorum. Şu ikiliyi seçiyorum. Çünkü bu benim metine geleceğim. Abi pardon, hata bende. Bakın şu oklar yok. Bunlarla ayarlıyoruz. Mesela ben
Everything changes. Everything changes.
yok. Bu Evet, buradan seçtim gördüğünüz gibi alttan. Bu da şunu birazcık kısaltalım. Evet. Sonra şuraya tıklıyorum ve buraya dokunuyorum. Buraya kanalımın ismini yazıyorum. Kanalınızın ismi neyse o size kalmış. Birazcık yazı tipini büyütmenizi öneririm. Çünkü orası büyük bir alan veya seçtiğiniz intro ne kadarsa. Renklerde uyum sağlamaya çalışın. Uygula. Tamam. Yazı tipini seçmemişim. Font. Hem buradan da yazı tipini seçelim. Roboto Bold. Uygula. Şimdi sağ üstten tik işaretine basıyorum. Ve bu bana hazırlanmış bir şekilde geliyor. İsterseniz video eklemeyi de göstereyim, yani artı video eklemeyi de göstereyim. Bence güzel bir program, hani tabletlerde veya Android'lerde, mobillerde böyle fazla bir şey yapamıyorsunuz. Bilgisayarlarda animasyon, intro, her şeyi yapabiliyorsunuz. <coughs> Yani böyle programlar çıkartması iyi olmuşlar. İyi olmuş. Pro'sunu Android Oyun Kulüp'ten indirebilirsiniz. Android Oyun Kulüp ne derseniz Minecraft'ta nasıl ücretsiz indirilden bakabilirsiniz. Hemen izleyelim. Merak ettim.
Everything changes.
Evet. Gördüğünüz gibi olmuş bence. Çok güzel olmuş. Ben buraya bir şey daha bekle. Müzik ekle. Kırp, böl, resim, ses, müzik, metin, toolbox, efektler. Efekt de verebilirsiniz. Bakalım neler varmış. Bunlar hiç dokunmuyor. Bunlar birazcık sıkıntı olabilir. Uygulamaya devam. Şey arıyorum. Yok, yanlış seçtim. Şu birinci. Müzik ekle, metin. Toolbox efektler bu ne? Evet, intromuzu böyle yaptık da ben bir şeye bakacağım. Hocam bakabilir miyim? Crop ne? He, anladım. Hiç dokunmuyor. Süre 13 saniye.
Bizim sürede değişiklik yapacağım da. Bir dur.
Everything changes.
Artı videoda ekleyemiyoruz mu biz buna? Resim de yok. Resimden ekleyemiyoruz mu?
Everything changes.
Her neyse biz en iyisi şöyle bir şey de yapalım. Tamam, bunu oldu. Güzel. Hani buna video da eklemek istiyorsanız nasıl yapacağınız? İyi, şimdi aklıma geldi. <laughs> Hemen geliyoruz. Eski bir programımız olan, eski değil de hani bir önceki videodan kalma programımız olan Video Show. Giriyoruz. <coughs> Video düzenleme. <coughs> Anam, ekranı tükürdüm yanlışlıkla. Buradan iki tane videomuz var. Ben bir tanesini hata yaptığım için bir tanesini seçiyorum. Ve buradan videomu da seçiyorum. Record. Bakalım bu neymiş bilmiyorum ama 15 dakika seçtim. Bakalım.
Everything changes.
Daha kolay ve daha iyi olacak. Bize bir tane program lazım. Bu da Android. Allah. Evet, benim ilk denememmiş, şu an fail oldum. Adalet. Arkadaşlar burada tabii ki de şu sağ üstteki bir butonumuz var. Ona basarak indirebilirsiniz. Ben indirmeyeceğim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.